Here.
Selamlar sevgili arkadaşlar, ben Erdem Özkök.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar eFootball serisine devam ediyoruz. Yanımda Alperen var.
It surely must be.
Alperen hoş geldin. Bu arada Alperen'i de tebrik
Hoş bulduk Erdem
Really, this
ediyorum.
abi.
is a remarkable stadium, the Allianz Arena, a symbol of cutting-edge technology and architectural perfection.
He, sağ olun, ben de seni <laughs> tebrik ediyorum. Bir an şaşırdım. Arkadaşlar çok mutluyum. Kanalımda... Aa bir dakika dur.
And already we're underway here.
Hocam faul. Niye durayım abi?
Ne oldu? Bir dakika, boşluk tuşum çalışmıyor.
Whistle's gone, that's a foul.
Heh tamam. Ya aksiliğe bak, mikrofonun kablosu onun arasına girmiş.
What a start. Free kick in a dangerous position in the opening minutes.
Bu arada arkadaşlar.
He's having a go.
Aman tanrım.
Wonderful!
Oy!
Gol mü?
Oraya da oyuncu gol gol.
Goal!
Lan ben out zannettim.
Smooth as it gets.
<laughs> Top ağlardaymış sayın seyirciler.
An extraordinary start.
Frikik golüyle başlıyoruz. Bu da size armağan olsun. Like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız.
Breakthrough in next to no time.
1-0 öne geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada Alperen'in kanalında da çok
Well, that was wonderful in every regard.
Öyle bir
güzel bir video
Vision,
video çektik ki.
çektik.
concept,
Oğlum niye geçiyorsun lan?
Yani bu video,
Frikik'i izleyemedik lan.
considerable accuracy.
vallahi kusura bakma, yemin ederim keşke söyleseydim.
Well, he made it look effortless. Clearly a training ground perfectionist.
Ah be kardeşim.
Arkadaşlar öyle bir video çektik ki böyle bir video yok yani.
Well, that has certainly made things interesting.
Böyle bir video yok.
4 tane oyuncum silindi.
İzlemeyen yemin ederim tuvalet <laughs> spoiler'ı ver ama var ya hani oyuncu silmek değil oradaki amaç.
Ben spoiler'ı verdim.
Oradaki o bağırışlarım, benim haykırışlarım zaten sen de biliyorsun.
It's a pretty loose pass.
Acayipti.
Çok güzel bir videoydu arkadaşlar. Hani izlemeyen harbi çok şey kaçırır.
And it's Thiago.
Ben o kadar söyleyeyim.
Out to the left it goes.
Enteresan bir maçtı.
Oh, shooting chance!
Abi rakibimiz iyi geliyor.
And he looked every bit the assured keeper there.
Arkadaşlar bu arada Süper Lig'e devam edeceğiz. Değil mi Alperen?
Oh, that's a sparkling save.
Devam ediyoruz o serimize de.
Yani devam edeceğiz yani arkadaşlar.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
50 puan da olsa 60 puan da olsa biz lige devam edeceğiz. Sadece bir tık uzayabilir çünkü Minecraft videoları da çekmek istiyorum. Ben Erdem abi de çekmek istiyorum. Serisinde başladık Minecraft'ın.
Galatasaray can start a counter here.
İzlenme de güzel yani Minecraft serisinde. O yüzden hani bir tık Minecraft'a da yöneldiğimizden dolayı sadece bir tık daha uzun sürebilir videolar.
Evet.
Haberiniz olsun ama devam ediyor yani.
Hoisted upfield by the keeper.
Kesinlikle arkadaşlar. Minecraft serilerimiz de gelecek.
That is very well defended.
Oradaki
Not enough accuracy on that pass.
rakiplerimiz. Bu arada oyunun kasması geçti bende. Sende?
Defenders on the back foot.
Ben de arada bir donuyor yine. Arada bir ama böyle bir anda bir drop yiyor.
Pizarro.
Bende şu an hiç sorun yok.
Galatasaray have hit the front early, a foothold in the game.
Ben de var ya donuyor.
Well, they've gained the upper hand for a number of reasons, and they have every reason to
Gitti oyun. Anamı yiyeyim gitti. Ha dur geldi.
Oo.
kick on now.
Haaland. Very nicely done. Oh, strong
Hocam faul.
Hocam yemin ederim hiçbir şey yok.
challenge there.
İzleyelim bir dakika izleyelim.
Oh, that's a foul in a
Ya abi nerede yok?
Sana kart vermez.
dangerous area.
Hoca gördüm diyor. Seni uyarıyor. Bak adam
Tamam izleyelim.
In here,
İzleyelim.
çekiniyor adam.
I doubt he'll get too many more chances.
İzleyelim. Bak izleyelim gel. Mis gibi de geçmişim. Bak Haaland Allah benim belamı versin.
Abi.
Galatasaray'da böyle bir oyuncu var.
So, power or guile, what's it going to be?
Dokunmuyorsun kendine atıyor. Yemin ederim onunki gibi yapmış.
Ya bırak Allah aşkına ya. Kardeş ne oluyor? Ama bu sefer de geçme. İzleyiciler sonra bana kızacak.
An
Bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan.
Gol sevincini geç hızlıca. Gol sevincini geç. Geçmeyeyim.
Hayır hayır, bir dakika abi.
Gol sevincini geç.
Two up now, and they are cruising.
Bak bak bak. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. O. Bu da değişik bir gol sence.
A true beauty of a goal, so brilliantly executed.
Bilemedim. Abi enteresan bir gol. Hadi canlanın diyor. Canlanın diyor taraftara.
Gram bir şey yoktu bu arada. Full o yani Haaland kendini fırlatmış.
Abi nasıl gol oldu lan o? Bir dakika, bir dakika, bir bakayım.
Biraz çok sola geçti. Ben o da adamı çekemedim.
Abi kaleciyi içeri almış ya. O kadar etkili bir şut ki. 2-0 sayın seyirciler. Kaleci bile şok olmuş. Abi o şut nereden geldi? Ben bile göremedim ya.
Kaleci 100 yaptık, adam gol yemeye başladı.
<laughs> Abi iki tane frikik golü de yemezsin be kardeşim.
Galatasaray get themselves a two-goal cushion.
We're looking at a
Baktık abi
Seni frikik...
very different game now.
atamıyor.
The command has been established.
<laughs> Frikikten atmaya başladı.
Abi ne yapalım ya?
Lovely ball into space.
Aa, taktik öğrenmiş. Bir şey söyleyeyim mi?
Oh, well played.
Sen kolla oynuyorsun gibi geldi bana şu an.
Yo. Videoda gözükür.
There's the shot!
Videoda gözükür. Hemen geri. Hızlıca abi.
Sticks it away!
Hızlı seri seri seri. Seri.
And that was as close to certain as can be.
2-1.
Defans da yapsan seri yani hiç fark etmez bize.
Well, to his credit, he managed to ghost into space to finish things off, but the failure to spot him was ghastly defence.
Vay kardeşim. Sen bayağı özgüvenli olmuşsun ya.
Hadi be.
Şuradasın hocam.
Abi özgüvenliyiz de yani tecavüze uğrayacağız.
This is threatening to become a really good game.
Bari ne yapalım? Azıcık özgüvenli olalım.
Well, it was important they didn't get ahead of themselves and lose their discipline.
Hocam şuradasın.
This game plan could near well reward them with an equaliser.
Hocam böyle birazcık top gezdiriyoruz sayın seyirciler.
Pizarro.
Gerizekalı Messi.
<laughs> Vallahi Messi. Messi dünyanın en iyi futbolcularından bir tane. Hatta en iyisi diyebilirim ben çünkü.
Just too much on that.
Bana göre de Messi. Normalde Ronaldo'ydu. Talisca'yı salmadı. <laughs> Ronaldo'ya artık sevgim azaldı.
<laughs> Niye? Orada adamı bekliyor ama. Bu arada Talisca size gidiyormuş. Öyle bir haberler aldık.
Well, that tackle was certainly sturdy.
Ay hocam!
İnşallah gelir. İşte yani Halil Umut Meler deriz yani. İnşallah gelecek. Allah Teala izin verirse, bir de Al Nassr izin verirse Talisca'yı alacağız.
Parasını verebilecek mi? Talisca pahalı bir oyuncudur.
Oh, what a ball!
Sponsorlarımız var. Yıldırım Demirören var.
Yıldırım Demirören.
Yıldırım Demirören Ali Koç'tan bile daha zengin yani.
Cuadrado. Well, that is one way to stop him.
Bunu Beşiktaşlar bilir.
Al al al.
O top bende kalmadı değil mi?
It's a throw-in.
Bendeymiş, güzel.
Vallahi bunu bilemiyorum kim daha zengin. Ali Koç, ben Ali Koç ailesi bayağı bir zengin.
And the danger is cut out.
Yok, Yıldırım Demirören çok zengin abi.
It's an inviting looking ball, that.
Demirören grubu yani.
Kaleciye dönüyor rakibimiz. Orada hata yapar mı? Yaptı da. Hatasını da yaptı. Evet. Stop bizde. Ama top bana niye kalmıyor? Ben onu anlamadım.
Oh, that's really good play on the right.
Rakibimiz enteresan hızlı oynamaya başlamış sayın seyirciler.
He's driving forward. Plays a sharp little ball here.
Abi o top nasıl bakınıyor, mal gibi bakıyorlar ya.
Well, the ball just didn't work out for the run that he made.
Look, the game is full of ifs and buts. If only the pass could have completed its
Hocam
Hocam faul.
journey.
omuz attım amına.
Cuadrado has got himself a free kick.
Yani hakeme karşı maç oynuyoruz ya. Hakeme karşı. Galatasaray'a değil, hakeme.
Excellent challenge there, uncompromising.
This is promising.
Oo, enteresan. Rakibimiz bayağı bir arkadaşlar.
Just eases him off the ball.
İş, ayağımı vurdum. Çok kötü ses yaptım. Ayağımı vurdum.
<laughs>
Ben Yedder.
<laughs> İş. İş.
And it's Messi.
Arkadaşlar rakibimiz bayağı bir geliyor.
Çok kötü vurdum ya. Çok kötü vurdum ya. Erdem abi kanıyor herhalde.
And into the grateful arms of the keeper.
<laughs> Allah kahretsin, çok kötü oldu.
Kardeşim dikkat edeceksin. Dikkat edeceksin.
İş.
Half-time coming up, and little doubt as to which of the two sides is the happier.
Vallahi çok kötü vurdum.
Dikkat et. Arkadaşlar rakibimiz bayağı bir...
Oh, he's going to be disappointed with that. Ah, he's given it away.
Aa, gol yedik.
It's Cristiano Ronaldo!
Cristiano Ronaldo Suke.
No mistake!
Suke Cristiano Ronaldo ke.
A goal at a
Arkadaşlar rakip...
Oo.
really telling moment.
<laughs>
Jim, your thoughts?
Rakip
Güzel.
I just think that's a good example of how you take advantage of a lapse in concentration.
Ronaldo'yu çekmiş sayın seyirciler. Cristiano Ronaldo'yu çekmiş rakibimiz.
He was on the prowl, hungry, looking for any scraps that came his way, and he certainly gobbled up the chance, took it really
Şansa geldi bu arada. İkinci de geldi. 200 puanım vardı. Birinde Hakan Çalhanoğlu geldi.
Hı.
well.
Zaten onun ilkinde ben
We have ourselves a real game here.
Lakaka'yı almıştım. Lakaka'yı bilenler bilir.
Well, this is to be expected, Peter, when you've got
Lukaku değil onun adı artık. Lakaka. <laughs>
Niye öyle diyorsun kardeşim adamla?
two strong teams of fairly equal standing, the outcome should all come down to finishing.
Yapma ya. Onun şeyi var abi. Onun bir videosu var, bilmiyor musun? Hepsi var onun.
Yok, duymadım.
Lukaku değil onun.
Yet another to add to football's endless list of could-haves and should-haves.
Lakaka diyorlar. Lakaka diye biri böyle Lakaka diyor. Ardından böyle Lukaku'nun atamadığı komik <laughs> şutlar var.
Ah, quality deserted them when they really needed it.
Onlar çıkıyor. Çok komik.
<laughs> Ya böyle kalenin önünden değil mi?
Passes coming off in quick succession here.
Yapma ya. Orada biraz önce golü kaçırdım ben. Beleş golü.
Evet, beleş golü kaçırdın kardeş.
Cristiano Ronaldo. Poor pass that, sloppy.
Hadi be Messi'm be. Hocam bitir artık. Dalağına sıçarım senin.
And it's Jordi Alba. And he's found a way past.
Hocam.
Jordi Alba.
Hocam gider miyiz?
Sana sıçarım ağzına sıçarım senin ağzına.
Good challenge. Excellent challenge.
Ah be, bitir hocam.
Hocam bitirme. Hoca işte bitirmese de bak gol atacağım.
And the referee brings the first half to a close.
Ama abi zaten dakika bitmiş.
And it has been a pretty crazy game so far.
Arkadaşlar maç 2-2'ye döndü. Çekişmeli, rakibimiz enteresan oynuyor, onu anlayamadık.
A game played out in extraordinary fashion, and the scoreline underlines that.
Çok çalışmış bir rakibimiz var sanki. Rakibimiz iyi oynamaya başlamış.
Caution certainly not on the agenda here from both sides.
Çok çalışmadık, yalan yok.
What a good half.
Şöyle.
They've gone blow for blow, and it's 2-2.
Hocam şurada.
So we're already into the second period.
Yapma işte, burada sıçarız işte. İşte orada sıçarız da Alvarez çok güzel orada duvar oldu. Hani düşerken bile duvar oldu da sıçtık.
And here's Messi.
Ah be, Messi'nin pasları orada geçerdi diyeceğim. Oğlum sen enteresan.
Now it's Haaland. Now this could be a chance.
Onu bilerek yapmadım, offside.
Tries a shot!
Gol.
Big moment!
Offside değil.
Massive goal!
Cezayı kesiyoruz. Hocam.
Well, whenever he reminds us of his wondrous skill set, it's usually something very memorable or even unforgettable.
Messi işaret ediyor orayı. Like atanlara teşekkür ettiğimizi ihmal ediyoruz. Bu gol onlara gelsin.
Var ya, çok güzel montaj yaptılar.
We'll certainly remember that one.
<laughs>
Oraya.
It is a good finish.
Vallahi montaja bilmiyorum.
The odds were against him.
Montaja zamanım kalır.
Little matter.
Arkadaşlar ders çalışıyorum.
Well, he had to deal with an awful lot of unwanted
Çok fazla videoları editleyemiyoruz şu anda. Ama
Şu
attention, but his
ileriki dönemde.
an kanala video gelmesinin sebebi de yani Erdem abiye söyleyebilirsiniz.
tenacity won the day.
Erdem abi söve demedim, söyleyebilirsiniz dedim bu arada, <laughs> yanlış anlaşılmasın.
Galatasaray got themselves into the lead.
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the #1 contender, and he's done it again.
Evet biraz çünkü sesin az geldi şimdi adamlar. Erling Haaland.
Lionel Messi!
Ayağım benim çok acıyor şu an. Ayağıma odaklandım ben.
Messi.
Aşırı vurdum masaya.
Oo.
Bit of a communication breakdown there, it seems.
Aa, ne yapıyorsun?
And here's Messi.
Ah Messi nasıl alamadın sen orada ya onu?
Thiago.
Hocam ne yapıyorsunuz siz?
It's a pretty loose pass.
Bir sıçtınız. Bir sakin kendinize gelin bakın.
Now it's Haaland.
Hocam sen omuz atmayı öğrenmişsin ha.
Oh, the ball's run loose here.
Omuz atmayı öğrenmişsin.
Now it's Cristiano Ronaldo.
<laughs> Ah be kardeşim.
And it's Messi. He is through here. He's had a shot.
Aa, kimse de yok ki baksana dönen topta kim var?
Evet, dönen topta yok. Rakibimiz bayağı bir sıkıntı yaşıyor sayın seyirciler.
Oh, that's a key interception.
Ya oraya atmadım ki, uzun oynadım ben ya. Rakibimiz bayağı bir şey olmuş ya. Omuz momuz koymaya başlamış.
Nice little ball through.
Sen bunu omuz klavyede hangi tuş omuz?
Cuadrado.
Bilmiyorum ki.
Sen kolla mı oynuyorsun yoksa? Kolunu tamir mi ettin yoksa?
Cuadrado.
Videoda gözüküyor yani.
He's beaten the offside trap.
Benim videomda gözüküyor.
Ama yani omuz koymayı öğrenmişsin. Nasıl bilmiyorsun?
Bilmiyorum omuz tuşu mu bu tuş da. Pas tuşuna basıyorum işte.
Messi. Jordi Alba spots it and intercepts.
Şuradasın hocam.
Haaland. That looks a foul.
Hocam faul.
Yeah, referee's given it.
Bir tane daha mı geliyor yoksa frikikten sayın seyirciler? <laughs>
Değişiklik zamanı.
Substitution for
Değişiklik zamanı, evet. Arkadaşlar değişiklik gününe gidiyoruz.
Oyuncular yoruldu.
Bakalım.
Lionel Messi.
Güzel oyuncular almamız lazım.
Lionel Messi diyorlar.
Number 11.
Kardeşim ne yapacak acaba?
Coming on the field. Number 21.
Bakalım rakibimiz ne yapıyor? Thiago Alcantara'yı da çekmişsin. Jimenez.
Number 20.
Victor Cardozo, Alvarez, Nabi Razata. Bizimkiye baksana abi.
<laughs> Öyle deme bak işte.
Abi hadi. Hazır mısın?
Hazır değilim bir dakika. Şu riski almak istemiyorum ama alsam mı ya?
Oo. Allah Allah abi, her risk alınır. Risk mübahtır.
Aldım hadi bakalım. Gel.
Evet, rakip takımımız değişikliğini yaptı.
Yine gol yedim.
Bu arada gol geliyor mu diyorum da. Kim bu?
Oh, there is some activity down on the touchline. It seems there's going to be a change.
Bu atıyordu hep zaten.
Going for goal!
Son anda bu sefer. Bu sefer son anda.
That's a fine save.
Evet, bu sefer kaleci de kurtarsın arkadaşlar.
Absolutely terrific. Terrific reflexes.
İyi vurduk ama olsun.
Goalkeeping at its very best.
Bir tık daha sert vursak bence daha iyi olacak.
Besiktas can counter promptly here.
Dörtlü defans.
Lakaka açıl oğlum.
Inzaghi.
Yakaka.
Well played.
Yakaka.
That has snuffed out the danger.
Yakaka. Yakaka.
Corona.
Ulan Lukaku'm ya. Seviyorum seni. Fener alacaktı bir ara. Allah'tan alamadı.
Played out towards the right wing.
Çok sevdiğim bir oyuncu çünkü. İstemem yani Fener'de olmasını.
Corona. He's got away. Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him.
Ah be kardeşim, bir de zora pas atıyorsun ha. Bu top bizde mi? Enteresan ya.
He's left his man.
Hava toplarını bile alamıyoruz. Enteresan gol yedik.
Oh, this is a great Gonçalo Ramos! It's in!
Yakaka. Onun adı Yakaka.
Oh, what a fabulous game this is. It just keeps getting better and
Onun adı Lakaka.
Fotoğraf çekiyorsa.
Verin abi fotoğraf çekelim de bakalım. Ali Sami Yen'in
Oğlum sen Lukaku'yu Mukaku'yu almışsın lan 93 gözünde.
Casillas reacted well to the initial effort, but couldn't get it right out of the danger area.
Inzaghi. Lukaku zaten vardı. Inzaghi'ye. Lukaku'yu nasıl aldım? Haaland silince yedeklerde de Lukaku.
yeah, his instinct told him that the keeper would struggle to cope with that.
Lukaku'yu oyuna çektim.
So top marks
Evet,
Ben de Lukaku
for the follow-up.
rakipte
zaten vardı.
I think
oyuncu bitmiyor. Bu arada oyuncu silecek miyiz?
Haaland olsa daha iyiydi.
really sharp play. It was well
Evet tabii ki de.
Maçta oyuncu
read, and he was a little quicker than everybody else.
Bir maç artık her maçta siliyor zaten ya.
Evet ama bir oyuncu sileceğiz o zaman.
And when the manager called on him, he was only too happy to repay that faith.
Aynen. Benim videoda sadece benim videoda Erdem abi de kabul etti. Allah razı olsun. Şimdi teşekkür ediyorum.
I think the manager's claiming an assist here.
3 oyuncu silelim dedim. 4 oyuncu özür diliyorum. Erdem abi de kabul etti.
This has become one superb game of football.
Yeah,
Sağ olsun.
Yerleştiremiyordum.
it's a very good contest with two very good sides and with such great individual talent on show, it could go either way.
Evet rica ederim, ne demek ya. Çok senin de çok oyuncu silindi ama sen iyi oynamaya başlamışsın. Ben enteresanmış.
Bit too much weight on the pass.
Onu çözmem lazım. Tık.
Well, they deserve an awful lot of credit for their commitment to the cause, but it's a goal credit that would be most welcome now.
Değişiklik yaptık.
Luka Modric.
Luka Modric.
Oh, good spread.
Sende o nasıl var?
Now it's Corona.
Kardeşim vardı bizde ya. Hocam orada kırmızı kart.
Galatasaray have a free kick.
Gördüm diyor.
Hiçbir şey yok.
Sakin olun diyor sayın
Be trouble here.
Evet.
seyircilere.
But for now, the referee is keeping
Keşke kaymasaydım.
Bende diyor.
his cards in his pocket.
Ama senin orada ileri top süreceğini zannettim.
İşte her zaman top sürmek de sakıncalı bir eylem olabilir mi?
Knocks it out wide.
O kadar kişi içine girersen heh, top bizde.
Don't you just love the level of intensity here? Neither is prepared to back
Ah be kardeşim.
Şimdi de bizde.
down, and to be honest, that's how it should be.
Geçmez ki. Lukaku'nun o bakmadan pası yok.
They're back in possession and ready to go again.
Ah be, geçti zannettim ha sen.
Galatasaray merit full marks for their attitude and application in trying to win this.
Ben bırak benim kendi topum geçti zannettim.
It means an awful lot, obviously.
<laughs>
Yakaka.
And he's on his way!
Geçemez.
Yakaka. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Siz böyle gaza getirtme beni.
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
Ha?
This game could yet yield a winner.
Lukaku'ya bak ya sen.
Abi enteresan ya, sen çok acayip bir şey olmuşsun.
İş, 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 al o topu, al o topu.
Look, there has to be more urgency here. The ball has to get to the other end much faster.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Nasıl geçemedik kardeşim ya?
Çok güzel gördük onu.
Hocam offside. Offside'ı gördüm abi.
Nasıl ya? Bir bakabilir miyim?
Ben oradan görüyorum offside'ı.
Inzaghi gets flagged offside.
Maç 3-3 arkadaşlar. Offside hocam. Ben o offside'ı görüyorum yani.
Lukaku çok iyi ya. Lukaku'nun işte bu omuzu canavar bir şey ya. O yüzden o çok iyi. Benim Ronaldo nerede ya? Ronaldo top yani Ronaldo ben çıkardım mı lan?
4 added minutes has been indicated.
Threads one in. Lukaku. Expertly cut out, really nicely done.
Hadi be. Keşke Lukaku ile vursaydım. Kafama sıçayım ben.
Iago Aspas. Done delicately. And back to the goalkeeper.
Rakip tehlikeyi seziyor.
Poor pass that, sloppy.
Lukaku çok güzel
Aa!
And it's Inzaghi.
geçti.
Abi geçti de benim oyuncular niye ateş etmiyor?
Ateş etmiyor.
Yani vurmuyor yani demek istedim arkadaş.
Silah yok oğlum ya lan. <laughs> Niye var var?
Bitirdi ya hocam.
20 minutes up, and
Arkadaşlar uzatmaya
Uzatmalar.
we will be back for extra time.
gidiyoruz.
Devam.
Well, we can only
Enteresan ya.
Değişiklik.
hope we get an extra time
Aslında bir değişiklik
Benim otomatik
contest of
yapabiliyorsam
değişiklik yapıyor
similar
değişiklik.
arkadaşlar.
ambition, provided fatigue doesn't begin to play a part.
Ben otomatiğe ayarladım. Hiç uğraşmıyorum.
Öyle diyorsun.
Ben direkt değiştirdim. Sendeyiz. Seni bekliyoruz şu an.
So 90 minutes to produce a winner,
Herkes seni bekliyor.
90 minutes. There will
Hakan
and we have extra
now be 30 minutes
Çalhanoğlu'nu da
time.
of extra time.
alamam. Abi ben kimi alsam? Bir tane oyuncu değiştirmek istiyorum. Buldum. Buldum, buldum, buldum. Bu adamı alalım. Stoperimizi değiştirdik. Yorulmuş adamcağız. Ben maça gittim bu arada. Adam yorulmuş.
Rakip bayağı bir şey yapmış ya.
Dedim onu alalım biraz stoperde biraz da canlanmamız lazım.
Evet birazcık defansta birazcık canlaması lazım rakibin ama bakalım.
Substitution.
Sen o iki tane frikikten atmasaydın şu an ben kazanmıştım maçı.
So our quest to find the winner continues.
Oğlum sen acayip oynuyorsun. Hızlı koşmayı da...
Rodri, Lukaku, played out to the right.
Neyse böyle bir şey yapacağız abi mecburen.
Abi vursana Allah Allah.
Now then, the ball's come loose. Gonçalo Ramos, and that's a good ball. Inzaghi unable to make it happen for all his good intentions.
Tamam o defansı oynar.
Well timed, excellent interception. Fiddles it through.
Abi sen bütün topları şey yapıyorsun.
Could have been dangerous, but it came to nothing.
Ben anlamadığım nokta şu. Niye böyle bir şey yaptın?
Interesting ball. No, that's been intercepted.
Geçmez mi o ya? Ben birazcık arkadaşlar şu an riskli oynuyorum ama.
And it's played forward. It's Lukaku!
Ya kanka be, keşke köşeye vursaydım, pres atsaydım.
Arkadaşlar rakibimiz bayağı bir şey yapıyor ya.
Somehow he managed to miss it.
It's a very watchable game, isn't it?
Üstümüze geliyor sayın seyirciler.
Lukaka'nın kafası çok güzel ya.
Any goal from here could well be the winner.
<laughs>
Substitution for Galatasaray.
It's their second corner of the game.
Number 23. Coming on to replace him is
And a shot!
number 33.
Adam hareketli atmaya başladı sayın seyirciler.
Oh, should have put that away.
Maç 3-3.
O bir gol olsaydı var ya o. Direkt sil yani. 5 oyuncu sil. <laughs>
Yok artık ya. Bir gol yüzünden. Ama güzel olurdu.
Jordi Alba. It's a pretty loose pass.
Nasıl geçer o ya?
Bu nasıl geçti?
Nasıl geçer o ya? Bu geçemez ama.
Rakibimiz bayağı bir şey. Kayarak mayarak müdahale ediyor sayın seyirciler.
Footballing width usually identifies with running room, and We've just seen a prime example.
This might spell danger.
Gol yedik.
Pasta oynadı. Abi Pedrim yapma Pedrim.
Iago Aspas. And it's Lukaku.
Abi Lukaku da ne bileyim uzaktan vurasım yok Lukaku'yla.
Now it's Haaland.
Evet.
Lakaka yani bu güven vermiyor.
Martial. He's lost the ball there.
Hocam.
Great tackle. Oh, can he get onto this?
Hiçbir şey yok. Kudurmayalım, ağlamayalım, zırlamayalım lütfen.
Bitti.
Oh, that's well spotted.
Bitmez. Bitmez. Bitemedi. Bitti.
Bitti.
We've reached the midway
Biter.
İkinci yere geçiyoruz.
point in extra time.
Hadi bakalım.
İkinci yarı arkadaşlar bir risk alacağım.
O da olmazsa beraberlik
Ben
And it is
olacak.
biraz değişiklik yapmak istiyorum.
coming down to those last 15 minutes.
Oyun planına geçiyorum sayın seyircilerimiz.
A truly attritional affair that has reduced both teams to near standstill.
Mecburen birazcık risk almam lazım.
The saying goes that it only takes a moment to make a difference in this game, but you have to pose the question, is there enough left in the collective tank of either team?
Nasıl bir şey yapsak? Nasıl bir risk alsak? Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Taktik belirliyoruz şu an.
Ben de risk alsam mı diyorum da ben hiç almama gerek yok ya.
Bunlar kapalı kalsın arkadaşlar. Yedeklerde kim varmış?
7 saniye, 5 saniye.
Kardeşim sen benim nereden geliyorsun saniyemi ya? Neyse.
Sol üstte takım saniyesi var komple herkesin.
Ha. Neyse. Değişik bir şey yaptık arkadaşlar. Bakalım işe yarayacak mı?
And so the last chance to find a winner.
Meyvesini alabilecek mi sayın seyirciler?
This really has been thrilling.
Hadi be. Hadi be.
Both sides going at it, and now for the final act.
Aa!
Gonçalo Ramos. Well, they've got it back in a hurry.
Enteresan.
No way through, so back it comes.
Böyle bir risk alıp işte o riski almayacaktık abi.
Filippo Inzaghi.
Hayır.
Danger averted for now. Good spot, he's seen the run.
Ah be, nasıl geçmedi o top ya?
Gets his pass away. Gonçalo Ramos.
Hadi versene Ramos.
Great challenge, timed to perfection.
Dalağına sıkayım ben senin.
And here's the chance to counter.
Evet sayın seyirciler.
Lobbed in behind.
Koşar.
He's played him through.
Rakip omuz atmaya çalıştı. Hocam!
Hiçbir şey yok.
There's a no-nonsense tackle.
Hiçbir şey yok. Tertemiz. Vallahi billahi tertemiz.
Besiktas needed that.
Boş topa bir anda kaydım.
They really needed it.
Well, that tackle was immense, and so was the relief. The great escape.
Well, that's beautifully weighted. That is a brilliant interception.
Rakibi bunalttık sayın seyirciler.
Well, both sides might have to settle
Abi
Rakibi.
for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
vursana senin ben ağzına sıçayım.
Decent hit!
Hayır. Ay ileri de gitmiyor top. Neyse senden çıktı.
Yok olur mu
Son
And that's a throw-in.
ya?
bir dakika büyük ihtimal beraberlik.
Substitution for Galatasaray.
Sayın seyirciler beraberlikte altın gole mi gidiyoruz? Altın gole mi gideriz?
Number 18.
Yok.
Yok direkt beraber puan. 1 puan.
Upamecano, who's gone direct here.
Coming on the field is number 7.
Aspas.
Ah be!
The ball is loose and the chase
Bitti.
Hocam bitirme lan.
is on.
Hocamla.
Bitti.
Hocala.
Arkadaşlar.
And that is
Yapma la.
Videoya like atmayı unutmayın.
that.
Berabere kaldık.
What a game, wonderful stuff and the right result.
Yapacak bir şey yok ama puan farkımızı koruyoruz. Puan farkı kaç diye hatırlamıyorum.
Neither side really deserved to lose.
Bayağı bir fark var. Kaç puan oldu hatırlıyor
Arkadaşlar
How do you look back on the game then, Jim?
musun?
puanlarını şu an söylüyorum.
Listen, the more this game went on, a draw was
43'e 27.
43'e 27 arkadaşlar.
always likely to be on the card.
Bayağı fark atmışız.
So overall, I don't think anyone will be complaining too much about what they've got.
Bugün de bir puan koyduk üstüne. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.